Merhaba sevgili dostlar, Haber Bingöl olarak bugün yine karşınızdayız. Bugün dostum sevgili e, Selim Baba ile beraberiz. O da bana yardım edecek.
Evet.
Kendisiyle beraber Bingöl'de birkaç soru soracağız. üç soru bilen, üç soru bilen vatandaşlarımıza hediye vereceğiz. E,
Hazret Adem maçı tara biraz ya. Toprak, toprak çıktı mesela.
toprak, çamur kabul edelim.
He, he,
İkinci rakam, ikinci rakam alalım. Amin ne demektir?
Amin yani çıtavan.
Hah, Allah kabul etsin, bildi.
Rakam kutubayı hediye kutu O ne var? O Peygamber ma ena raştı şöyle olarak ratiyenem siz sokakın şöyle olarak.
Yusuf Aleyhisselam bildi, tebrik ederim.
Vallahi Türkiye'de hepiniz ona tebrik ederim biraz.
Evet. Mersin Tantuni'ye gidip yemek yiyor.
Ben şu tantuniye ma teşekkür ki. Selamun aleyküm, nasılsın genç? Keyfin halin ne canım benim?
Vallahi iyidir abi.
<laughs> Alo, yüzümü gel. Nome gavi peygamber maçtı. Abdül, Abdül.
Şş, kopya verme. <laughs> Allah Allah.
Fevzi Berdibek hangi devro, hangi köyde?
Zazaki Pavaş.
Az.
Ha, Azro niye?
Az bilmedi.
Vallahi sen onu.
Nas bilmedi, azı değildir.
Bilmedin, geçmiş olsun.
Öyle.
Peygamberimizin e, mezarı hangi şehirdedir?
Ee, Medine'de.
Bildiniz başkanım, teşekkür ederim. Peygamberimizin kaç Peygamberimiz kaç yaşında vefat etti?
altmış üç.
Evet, ilk soruyu teşekkür ederim.
Evet. Bildiğiniz.
on üç.
on üç bana böyle gel.
Caiz ne demektir?
Caiz yani olur demek.
Caiz çıktı mesela.
Ha, olumlu yani bir şey.
Olumlu, olumlu demektir.
Evet, doğru kabul ediyoruz.
Ee, olama doğru kabul.
Son on yedi. Pazarda köle diye satılan peygamber kimdir? Zazaki Pavaş.
Bilal-i Habeşi.
Peygamber ba Zaza vaktuna pazarı var.
Evet, maalesef bilemedi.
Bilemedim.
Hala ola şeker bin makat kup hal vallahi bulat ol bana böyle gel.
İsmim Yusuf, soy isim Kayokay, Bingöl'lüyüm.
Aha.
Evet, Kabe hangi şehirdedir?
Ruhi heyecanlı gel.
Medine'den.
Medine'de o.
Evet.
Bir yol. Harika.
Birinci soruyu bildi mi?
İki bil, bilmiş.
Hocam maalesef bilemediniz.
Mekke'de ya.
Ee, Mekke'dedir.
Role makar bin may darabeke.
Kaybetti.
Peygamber ma mazar yol çado diyorsun mu?
Medine'de.
Medine.
Evet, bunu bildi. Son soru, eğer bunu bilirse ödül var.
He, vallahi bravo. He.
İslam'ın anlamı nedir? İslam. Kelime anlamı nedir?
O şuma vajin.
İslam'ın anlamı nedir?
Kelime anlamı nedir? İslam ne demektir?
İslam yani dini bir İslam, İslam.
Okto.
Kelime anlamı nedir? İslam. Bir kopya verelim. Seleme'den geliyor. Seleme ne demektir?
İslah. Ama ma heyecanlanmış bir başkanım. Bu ne idare bakır diyorsun mu?
Şu an ben de Zaza kardeş sokaklara çıkmışız. Dini sorular, e, abiler ve e, kardeşlerimize sorular. Nome demir çito.
Demir. Mavun demir.
Ben nereye düşmüşüm?
Vallahi
Ki day devam ena yone kadar var. Av derse o yone.
Söyle e, elli
Sen bile ben teşekkür ederim. Peygamber ma den de deniz.
Hazreti Nuh ne? Hazreti Nuh.
Niye? Ben düşmüşüm.
Evet, maalesef bilemedik.
O deniz.
Tek var.
Nome cavi peygamber ma çita?
Abdullah.
Abdullah. Çağır ham melek ma nome in kome.
Ez nişkena eke pêro nameyê vaj.
Le heyecan ma gel.
Allah Allah.
He vallahi heyecan zah ma gel.
Azrail.
Ro bana Erzail var biyo.
Azrail, Mikail, İsrafil,
Mikail, İsrafil, Şecdir ve tiçe rukuk.
Sor.
Kom yo çi?
cenaze namazı.
Cenaze namazı.
Başka
Eyvallah.
Maker bin inşallah yone dönem taması.
Ez şima teşekkür.
Ez bu selam.
Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Dört tane büyük melek adı inço. Okto.
Üç, üç oldu. Bir daha sor.
Üç oldu yone.
Dur dur. Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil. İsrafil.
Peygamberimiz kaç yaşında vefat etti?
altmış üç.
altmış üç.
Teşekkür ederim. Ee, bin, dört Bingöl'ün kaç ilçesi var?
Evet. Bingöl'ü çanabim çemuyor.
Bingöl'ün dur bakalım altı mı yedi mi? Yedi.
Sayalım.
Abi dur abi ben kimseye bakmıyorum bak.
Net.
Solhan, Genç, Karlova, Adaklı, Yedisu, Kiği, Sancak.
Yo. Bir dı halo. Bir hiriye. Bir çağır. Bir ponç. Bir şeş. Bir ot. Zaten hamamı ne boy?
Ee, Kiği, Kiği e, hamamlar.
Ra hamamı da havuza gelmen esta.
Ha hamamlar.
Bana böyle gel,
Başkanım maalesef
Ilıca.
Kur'an gel bir.
maalesef bilemedi.
Ilıca, Ilıca. Abi yok bak orada şaşırma olur.
San, Sancak ve Ilıca ilçe ilçe değildir Pavaş.
Ha.
Bilemediniz.
Ra halo maalesef maker bin.
O kadar fire olur ha. Fe, Fezi Berdibek e, e, şeylidir dur.
Fezi Berdi ber başkan ma kuma yo devru. Deveyi.
E,
Ne bac ne bac.
hmm, adını unuttum. Biliyorum da adını.
Bana düşmüşü ver zona tuzun.
Ha.
Bac biraz heyecan bak ne bac.
O,
Ne bac wa beni veşir.
o, ya yamaç tarafları Süpeni, Süpeni.
Bak şuma yavaş bac.
Süpenidir ha.
Sıfırni vallahi halı maker bin Kur'an-ı Kerim.
Süpeni.
Evet, bileme, bilemediniz.
Ne oğlum yone hafta gel Kur'an-ı Kerim çıkar bin.
Az, az.
Amin ne demektir?
Amin çto? Kim avon amin ve redalin amin. Mesela çiğiti.
Amin şükür demek. Bir nevi şükür demek.
Ha bir nevi şükür. Kim avon amin ya Rahman ki şükür niye? İşte bana böyle gelme oğlum sen ulla zona.
E, maalesef bilemedi başkanım.
Ağlama lütfen. Rabi vallahi ben ne diyeyim.
Aminin kelime anlamı nedir? Anlamı nedir abi?
Anlamıyor çaltı bunu. Vallahi şükür.
Maalesef bilemedik. Teşekkür ederim.
Kerim.
Ali
Ali abi.
Tamam. Ee, Dem milletvekilimizin işi, mesleği nedir? Zazaca sor.
hangisi?
Kum.
Kumhav, Kumhav. Anam Bingöl Avukat Baro Başkanı
E. E. Avukat baro başkanı oldu. Öyledir.
Avukattır. Avukat kabul <clears throat> kabul ediyoruz.
ve Baro Başkanı tabi. Aynı zamanda Baro Başkanlığı da yaptı. Ben
Bir rakam doğrudur.
Öyledir.
H D P'li da kardeş.
Baş baş doğrudur.
Doğrudur baş.
Üç. Kabe hangi şehirdedir?
Kabe Mekke'dedir.
Kabe.
Onu da bildi. Baş, on...
He.
Ektüğünüz ona yo hediye tüyes.
Vaş, vaş, vaş.
Baş bir
Secde ve rükû olmayan namaz hangisidir?
Secde rüka o
Sen e, şey cenaze namazı.
aba balı onun ma kışto tışınıza yo hediye dontu.
Aba baluşa. Aka şıma vur.
Aba balı ekven e. E o guru tamam bismillah konuşun.
Amin ne demektir?
Amin ne demek?
Elhamdülillah ya Rabbi.
Elhamdülillah bunu yarısı. Allah avni bana ne düşmüşüm?
Peygamberimizin mezarı nerededir?
Nedir peygamber ma hukum cevabı bra.
O Kabe.
Mono Kabe.
Maalesef bilemedi. Teşekkür et.
Allah çökerdin Allah.
Elaz Elazığlıyım abi.
Nerelisin canım benim? Ha, Elazığlıymış.
Memleket. Pazarda köle olarak satılan peygamber kimdir?
O peygamber ma gene
Zaza... O Zazaca bilmiyor, Türkçe sor.
ha.
Hazreti İsa.
Hazreti İsa diyor.
Evet, maalesef bilemedi.
Aa.
Haftaya inşallah öğrenmiş ben yani.
Hazreti Yusuf.
Ha inşallah. Tamamdır.
Allah'a emanet kalın.
Hazreti Yusuf bana böyle gel, seni seviyorum.
Kendinize.
Allah'a emanet. Sen hangi köylüsün ki?
Ben Adaklı'nın Mercan, Kereşen köyündenim.
Aa, Bingöl Maçana ilçe.
Bingöl'ün yedi ilçesi var. Ben hepsini sayayım istersen.
Ee, say daha güzel ben. Bir yo, bir, bir dı halo, bir hiriye halo, bir çar halo, bir ponç, bir şeş.
Adaklı, Adaklı, Keri, Yayladere, Genç, Solhan, Karlıova, Yayladere.
Ve tesra hamamın navaka germene samatın da havlu.
Hamamın Çin ya hamamın Çin. Peygamberimizin babasının adı nedir?
Peygamber babasının adı.
Peygamberimizin babasının adı Hazreti Abdullah.
Çar ha melekon man nomeyin çito?
Dört büyük meleğin ismi Azrail, Mikail, İsrafil, e, hepsini söyle.
Bir yek, bir dı, bir çahar. Bir, iki, üç.
Azrail, Mikail, e, Cebrail,
İki, üç.
hepsini söyle.
Üçte kaldı kanatını.
Azrail, Mikail, Cebrail, İsrafil.
İki, üç. İsrafil.
Teşekkür.
Adıyaman Çin köftesi o dört yol es ya.
Evet.
O yatışın Hepsi fıçare dürüntüsünün kırban.
Ol Allah razı olsun. Allah
Amin numeyd ma'ne çta halo.
Amin.
Eh.
Amin bir şeyin e, nedir ismi? Bir dileğin talebidir. Ve
Mezir peygamber ma ho çadon.
e, Mekke'dedir. Me Medine'de pardon.
Medine.
Medine'de.
Vallahi ne diyor? Vallahi o yarık bağlı.
Valla o da bilmedi başkanım.
Bana böyle geldi.
Ona, ona hoca kopya verdi değil mi?
Vallahi o ya. Allah kopyada.
Kabul etmiyoruz, gidiyoruz.
Allah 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 halatı kopyada.
Bunun hatırına son bir soru soracağız.
Şeyhim son soru matura var.
Yani ona soruyoruz.
Çonna haskin fəxrına yon çüyera.
Ona soruyoruz. Ona ya Allah Allah. Feyzi Berdibek hangi köylüdür diye soruyoruz.
Feyzi başkan ma koma yo devro. Ne var abi Allah dik garizon. Bu abi kalıp bana böyle geldi.
Abi ya
Böyle düşmüşü bilmem bak ezden sonra var ez bulmuş.
ne ne zana ya? He ya. He.
Roganın muhtar mı?
Vıson vıson vıson.
Kopya. Ona kopya.
Ya
Ona başkanım kopya ver.
bildiğiniz zaman bize hediye kazanırsın. Biz de hediye size veriyoruz. Ee, bir rakam söyleyin.
Beş.
Evet, beş soruyorum.
Beş. Aferin. Bana böyle gelin gençler.
Gemi gemide iken denize atılan peygamber kimdir?
Gemide gel.
Yunus.
Evet, bildi.
Bravo.
Alkışlıyoruz, tebrik ediyoruz.
Aferin. Çak.
Hazreti Adem neden yaratılmıştır?
Hazreti Adem topraktan yaratılmıştır.
Abi ben aynı isim. Ben de
Hazreti Adem topraktan yaratılmış.
Topraktan yaratılmış dedi.
Doğru.
Ee, normalde çamurdu. Kabul ederim başkanım.
Evet, evet.
Gençlerdir. Çamurdan doğrudur.
Kabul edelim.
Evet. Evet, son soru kimde?
Çamur çamur.
Bende.
Son.
Evet, büyük meleğin adı nedir?
Dört büyük meleğin adı ne?
Ee, abi o bilmezse ben sayabilir miyim? Cebrail, Mikail, evet.
Bir, iki,
Azrail,
üç,
ee, bilemezsen adam. Azrail üç.
Düşün. Tayman Afraton
Azrail üç.
Evet, bana böyle gel ciğer mi? Vay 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 sürme.
İpucu alabilir miyim abi?
Hı?
Söylesin onu buraya. Üç tane sen söyledim abi.
Evet, bir tane daha var.
E zaten ben üç tane. Abi sen söyle.
Gençler, sen biliyor musun? Bakın size bir torpil geçeceğiz. Ee, dördünüzden biri bile bilse oluyor. Hadi.
Evet. Üç tane bildiniz, bir tane kaldı. Yok ben hop bitki.
Hadi.
Ne dersin? Vay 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 vay.
İsrail. Abi Cebrail, Mikail, Azrail.
Evet, dört büyük melek.
Cebrail, Mikail, Azrail. Abi baş harfini söyleyebilirseniz belki çıkar.
<laughs> İyi.
İyi, iyi.
İsrail. İsrafil, İsrafil. İsrafil.
İsrafil. Evet, tebrik ediyoruz, tebrik ediyoruz.
İsrafil. Evet. Abi şaşıracağız.
Adıyaman çiğ köfteye.
Evet.
Hayır.
Çiğ köfte yesinler.
Tamam.
Peygamberimizin babasının adı nedir? Söylemeyin siz.
Nome Peygamber ma abi çita.
Muhammed Peygamber hangisi?
He, Hazreti Muhammed'in babasının adı.
Babasının. Hazreti Muhammed'in babasının adı ne canım?
Abdullah.
Evet, birinci soruyu bildi.
Biri bildim, bravo.
İkinci söylemeyin, tamam.
Halas.
Gemide iken denize atılan peygamber kimdir?
O peygamber ma gemidi ve serri deniz. Okumuyor peygamberim.
Hangisi? Noah Yunus.
Söylemeyin.
Ben diye.
Peygamberimiz kaç yaşında vefat etti?
Peygamberimiz kaç yaşında vefat etti? Bana böyle gel.
Kaç yaşında vefat etti? Kaç yaşında? O bilmiyor, bilmiyor. <laughs>
Ben de anne. Ben de Allah devletimize zarar ziyan vermesin, böyle akıllı bin.
Vallahi abi onu.
Bilmiyorsunuz. Peki Peygamber Efendimiz altmış üç yaşında vefat etti.
Tamam.
Tamam. Evet. Kabe hangi şehirdedir?
Kabe Mekke'dedir abi.
Kabe hangi şehirde? Kabe Mekke'miştir.
Bildi.
Ama var. On bir düz mü?
Secde ve rükû olmayan namaz hangisidir?
Secde ve rükû.
Cenaze namazı.
Tebrik et.
Bir de matu tebrikin gayet mahun holsin.
Eyvallah abi.
Allah teraş ver.
Son soru.
Son sorayım o.
Son soru. Amin anlamı nedir?
Amin nane çito?
Tamam kitabın
Tim avon amin anlam çito? Maneyi.
anlamı abi, Allah kabul etsin manasında.
Teşekkür et.
Teşekkür maker.
Eyvallah abi.
Kazandın.
Kazandın bira.
Eyvallah.
Var.
Tışın Medine giyim.
Tamam abi.
İster gömlek, ister penye.
Eyvallah. Tamam.
Tıggin donxura Allah'a emanet ol. Allah devletimize zarar ziyan vermesin.
Eyvallah abi.
Bana böyle gel.
Amin abi.
Şeş var.
Ee, Feyzi, Be Feyzi Berdibek e, hangi köylüdür?
Altı altı.
Az.
E, bilemedi, teşekkür et.
Kur'an tu güzel Allah var der kaçır yemin ederim.
E, kendisi Muskanlıdır, teşekkür ediyoruz.
Ee, Ahmetciğim merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Röportaj alabiliriz seni.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz başkan.
Roküde o çilken o konuyor.
Cenaze namazı.
Bravo, ma yatış biyo. Mezar Peygamber ma ho kum cado.
Medine'de Ravza-i Mutahhara.
Medine çimon tu bir bana böyle gel.
Bunu da bilirse, bunu da bilirse.
Ulan abi her çizon. Ana zonasa tamara yo hediye kazanç ki.
Ya
İkinci Peygamber ma nomeyi komu?
ya İdris Aleyhisselam ya Nuh Aleyhisselam.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İkinci Peygamber ma nomeyi çito bao.
Evet.
Ma yo sayıra kervin inşallah hafta bir bak bu sele bana böyle.
Evet, caiz ne demektir?
Caiz mi çito? Caiz ne demek mesela?
Yani dürüst. Dürüst.
Caizin anlamı nedir? Kelime anlamı.
Dürüst.
Caizin anlamı ne demek bu?
Dürüst.
Dürüst abi on.
Bilemedi, ikinci soru.
Maçı ikinci soru var. Ma çen sarıp ya bir vefat yok.
Ve heyecandan mı Kevin Başkanım?
Vallahi biz kerdi şuna bevan.
Evet.
Evet, son soru.
Vallahi biz kerdi heyecan. Are gemide bu peygamber ma esmon deniz kum yok peygamber ma.
Yunus.
Bravo.
Teşekkür ediyoruz baş.
Teşekkür kena Allah sana razı olsun mayı.
Hediye veremedik, kusura bakma.
Vallahi yo sayra kerdi. İnşallah hafta bir dikin dur.
Bak, bak.
Ya bir peygamber ma çıkar.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babasının adı Abdullah.
Bravo, eyvallah, tu tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bir rakam daha.
He.
İslam'ın anlamı nedir? Kelime anlamı. İslam ne demektir?
İslam çito yani?
İslam ne demek? İslam Allah'ın birliğini, beraberliğini, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek.
İslam ne demek yani? Manası ne?
Budur İslam, budur.
O, o İslam'ın şartıdır.
He.
O şartları doğumun ba ya Allah.
İslam'ın kelime anlamı nedir? Anlamı.
Ya Allah.
Ya Allah. Başkanı baba bir.
Son soru. Süleyman Peygamber ile konuşan hayvan hangisidir?
Düt düt, üt, üttüttür, üttüt.
Ütü çito.
Süleyman Pe yok, Süleyman Peygamber çölde giderken bir hayvan
Üttüt kuş kuş.
Ne vacı?
bir hayvan ona bir şey rica etti.
Üttüttür ya.
Ütü çıktı, ütü değil ben.
Üttüt, ü, üt, üt, üt.
Çölde Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Çölde gide geçmiyor.
He, tamam ütüttür.
Kur'an-ı Kerim'de çölde giderken bir
Ütü, ütü değil. Hayır ama.
He, tera ya.
bir tane böcek ismidir. Kopya verelim.
Karınca.
Heh.
He vallahi vallahi
Teşekkür
Karınca.
işte bana böyle geldi.
teşekkür teşekkür. Ee, sponsorlarımızı söyleyelim.
İnşallah.
Aba Çiçek Bal, Mersin Tantuni, e, Varol Ticaret, Adıyaman Çiğ Köfte, Simit City, Bingöl Simit City, Medine Giyim ve Altın Makas e, Berber Salonu. Ayrıca bir de Yeşilköy Et Evi.